Hayal Ailesi.
<laughs> Çiçekler çok güzel kokuyor. Dizi güzelmiş. Ay acıktım. Gideyim de şu aşağı mutfaktan bir şeyler yiyeyim. Evet, bir kat aşağıya. Hey, neler oluyor? Hey! Aşağı dedim. Aşağı, aşağı inmek istiyorum. Ay! Nesi var bu asansörün böyle? Hey! Of! En üst katta kaldım. Ama benim en aşağı kata inmem gerek. Nasıl ineceğim? Ay, mecburen buradan ineceğim. Hadi bakalım. Yapabilirsin Barbie, hadi. Hop. Kendimi aşağı salayım şimdi. Ay, çok korkuyorum. Hadi Barbie, yapabilirsin. Bak, hadi. Ay. Tamam. Diğer kata indim. Hadi Barbie. Son bir kat kaldı. Yapabilirim. Hadi, hadi. Peki burada nereye basacağım? Kapının koluna basabilirim. Evet, hadi. Nerede bu kapının kolu? Hadi. Hadi. Yere çok yakınım. Sanırım buradan atlayabilirim. Ah, ayağım. Ah, ayağımda bir şey yok da. Ah, belim acıyor. Neyse, indim. Tamam. Şimdi artık bir şeyler yiyebilirim. Neyse ki yiyeyim. Bir an önce bir şeyler yiyeyim. Sonra da bir tamirci çağırayım. Evet. Olamaz. Dolapta hiçbir şey yok çünkü alışveriş yapmayı unuttum. Markete gitmeliyim yoksa bir şeyler yemezsem bayılacağım. Yürüyecek hiç halim yok, arabayla gideceğim. Hayır. Hayır, olamaz. Bu garaj kapısının nesi var böyle? Of, bu nasıl bir gün? <laughs>
Barbie, iyi misin? Sesin ta bizim eve kadar geldi.
Değilim Ayşe. Asansör bozuk. Dolapta yiyecek hiçbir şey yok. Garaj kapısı da açılmıyor. <laughs>
Anladım, bütün aksilikler üst üste gelmiş. Peki Barbie aşağıya nasıl indi?
Sence tatlım?
Olamaz. Tırmandım deme sakın. Barbie düşüp bir yerine bir şey olabilirdi. Keşke yardım isteseydin.
Of, bilmiyorum Ayşe. Açlıktan düşünemiyorum.
Tamam tamam, sakin ol. Benim bir takım çantam var. Onu getireyim, hallederiz şimdi. Bekle.
Tamam.
Barbie işte geldim. Al sana kruvasan getirdim, açlığını bastırır.
Ay Ayşe çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun. Ben de garaj kapısına bakayım. Belki yağlamak gerekiyordur. Evet, bir bakalım. Kim? Aslında açılacak. Yağlayalım. Deneyelim. İşte Barbie. Bak, açıldı.
Ayşe çok teşekkür ederim. O halde ben hemen alışverişe gidiyorum.
Ben de şu asansöre bir bakayım. Hop. Bir bakalım. Hop. Tamam, yukarı çıkıyor. Bir de aşağı indirelim. Aşağı inmesinde bir problem var. Evet. Ne olmuş olabilir? Bakalım bu aralarda bir şey var mı? Asansörün yukarı çıkmasını sağlayan halat gayet iyi durumda. Aralarda da bir şey yok. Aa, bu da ne? Olamaz. Halata bir şey takılmış. Onu çıkartmak lazım. Pense. Gel bakalım. Nasıl girdi acaba bu buraya? Hadi. Ah, işte çıkarttım seni. Şimdi tekrar deneyelim. Hı? Harika. İşte aşağıya iniyor. Yukarıya da çıkıyor. Hı, güzel. <laughs> Aşağıya alayım da hazır beklesin.
Asansör tamamdır.
Ah, işte geldim. Ah, Ayşe, asansörü yapmışsın.
Evet Barbie yaptım. Bak. İçinden şu parça çıktı. Halata sıkışmış. Aşağıya inmesini bu engelliyormuş.
Aa, nasıl sıkıştı acaba bu parça oraya? Ayşe çok teşekkür ederim.
Bilemiyorum. Neyse Barbie. Ben artık gideyim. Asansörünün bakımlarını zamanında yaptırmayı ihmal etme sakın.
Tabii tabii. <laughs> Çok sağ ol.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hayal Ailesi.
Ne kadar da çok horladın ya. Bir kitap okutmadın. Ah, neden seninle aynı odada kalmayı kabul ettim ki? Of!
Merhaba arkadaşlar. Otelime hoş geldiniz. Bugün iki tane müşterim gelecek. Onların odaları hazır. Merhaba, kolay gelsin. Bizim rezervasyonumuz vardı. Aa, hoş geldiniz hanımlar. Odalarınız hazır. Size göstereyim. Evet, birinizin odası burası hanımlar. Diğeri de üst katta. Yukarıda iki tane boş oda var. Biri bu, diğeri bu. Hangisini istersiniz? Doğruyu söylemek gerekirse biz kız kardeşimle aynı odada kalmak istiyoruz. Öyle mi? Bir bakayım sizin için ne yapabileceğim. Buldum. Beyler. Beyler.
Ne? Ne oluyor?
Bir şey sorabilir miyim acaba? Odanızı değiştirmek ister misiniz? Çünkü bir tane aile geldi ve bu odayı onlara vermem gerekiyor.
Oh, gerçekten mi? Wow, süper. Tamam, değiştirelim. Bence değiştirelim. Sorun yok değil mi dostum? Olabilir, değiştirebiliriz tabii.
Ah, harika. O halde siz yukarıdaki odalardan istediğiniz birine geçebilirsiniz.
Oh, ben bu odayı beğendim. Oh, hemen geçip uyuyacağım. Çok güzel. Ah, ben de bu odayı seçtim. Oh be, kimse yok. Ne kadar da sessiz. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Oo, olamaz. Bunun horlama sesi gene geliyor.
Tamamdır. Odanız şimdi temizleniyor. Lütfen siz beklemeye devam edin.
Odanız hazırmış hanımlar. Yukarı çıkabilirsiniz. Oda güzelmiş değil mi? Evet, mis gibi de kokuyor. <laughs> Hadi şimdi biraz dinlenelim kardeşim.
Hayal Ailesi. Barbie hadi bak anlaşalım, bak koskoca otelim var zaten. Bir odasını bana ayırsan ne olur ki sanki, şuraya güzel bir spa salonu kuralım. Bak mesela şurası olur. Burası spor salonuymuş. Bak bak burası. Tam benlik, bak buraya harika bir spa salonu kurabilirim. Bırak elimi. Of. Tamam yap ama müşteriler memnun olduğu sürece. Heh, güzel. Bak bütün malzemelerim de burada zaten. Bak harika olacak. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. İlk önce aromaterapik yağlarımı yerleştireyim. Lavanta enerjisi, gülün büyüsü, nane yakıcılığı, portakal sağlığı. Barbie bak hatta istersen spa salonunda pedikür manikür bile yapabilirim. Bak böyle bu pedikür kabım var. Ayakları bunun içine koyuyorlar. Aromatik yağlarla yumuşacık oluyor. Sonra topuklardaki göstereyim sen de. Çıkar şu ayakkabıyı. Bırak. Bak şimdi bak bak nasıl topuklar yumuşacık. Tamam bıraktım. Müşterilerimiz geldiğinde bu hizmeti veririm. Aa, bak bende ne var bir de biliyor musun? Taş masajı konuşamıyorum tabii de. Taş masajı. Bu taşları ısıtıp böyle çok güzel masaj yapılıyor. Bunun için yalnız senin mutfağını kullanmam lazım. Taşları fırında ısıtmam gerekiyor. Fazla geldi. Diğer eksikleri de buradan alırım. Tamam, şimdi müşterilerine duyuralım bence. Hanımefendi, size aşağıda spa salonu açıldı. Gelmek ister misiniz? Ay, ay korkuttunuz beni hanımefendi, bir anda çıktınız karşıma. Gelirseniz aşağıda en alt katta. Hanımefendi, spa salonu açıldı. Hey hey hey, ne yapıyorsun sen? Müşterileri böyle rahatsız edemezsin.
Denizde 12 kilometre yüzdüm geldim. Spa'da bir masaj gayet iyi olacaktır. Sizi duydum hanımefendi.
Buyurun buyurun beyefendi. Şöyle yatın.
Hanımefendi, medikal masaj yetkiniz var mı?
Ne medikal masaj? Medikal. Sağlıklı vücut, ağrı, kütürdetme. Ha, biliyorum biliyorum, hiç merak etmeyin. Şimdi ondan yapayım size o zaman ben. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Medikal masaj yapmak için senin sertifikan var mı? Kükürdetmeli, tıkırdatmalı bir masaj işte canım. Aa, yaparız yaparız. Bol bol krem. Hazırsanız başlıyorum beyefendi.
Kremi sürdüm, tamam. Şimdi beyefendi, internette görmüştüm, birkaç bir numaram var. Şimdi ters yatalım. Şimdi bacakları bu tarafa. Şimdi bu tarafa efendim. Güzel güzel. Şimdi oturun efendim. Az önce sırt omurlarını açtık. Şimdi de boyun omurlarını yapacağız. Evet. Serbest bırakın. Derin bir nefes alın. <gasps> Güzel. Şimdi diğer tarafı. Aha! Harika. Elleri arkada serbest bırakıyoruz. Şimdi omuz omurlarınızı rahatlatacağım beyefendi. Bir durun. Dizimi şöyle koyayım. Hazır mısınız? Derin nefes alın. Güzel güzel. Bırak beni. Bırak gideceğim. Durun durun beyefendi. Daha omuzlar, kollar gevşemedi. Şimdi sıra onlarda. Evet. Kolu geriye doğru verelim. Verelim, verelim, verelim. Süper gidiyorsunuz. Bu yeter mi? Bıraksanız mı artık? 360 derece çevirelim. Geçmiş olsun beyefendi.
Teşekkür ederim. Ambulans.
Yine bekleriz, buradayım. Barbie bak, ilk müşterim ne kadar da güzel gitti, gördün mü? Aa Ümit, ambulansı çağırdım bile. Şimdi o adam gidip hastanede yatacak. Müşterilerim senin yüzünden sağlıklı olmadığı sürece otelde de kalamayacaklar. Ah, olmaz, olmaz Ümit, hayır. Sen spadan anlamıyorsun. Bence gayet güzel olabilirdi. Yine sen bilirsin. O zaman ben eşyalarımı topluyorum. Başka bir otele gidiyorum. Eminim onlarla daha iyi anlaşmalar yapacağım.